Selamun aleyküm. Ben mi?
He.
Ha, geliyorum tamam.
Telefonu.
Ama oğlum ben çekerim o zaman.
Tamam, çek.
Ben çekerim. Ne yapacağım şimdi ben?
Sana bir
Oğlum ne yapacağım şimdi?
Atatürk'e küfür edeyim.
Beni çekmenize. Ver. Sen daha top kontrol edebilirsin. Bunu alabiliyorum.
Dokunabiliyor muyum?
Evet, dokunabiliyorsun. Al. Gole bak be. Yani arkadaşlar saklamak benim için. Hemen sallıyorum.
Atatürk'e
Ya topu nereye?
Saklama saklama.
Yani az önce 65'te yedi arkadaşımız.
2.
Oh! Gole bak be.
Oo.
Oraya atladım, oraya attım. Oradan gözükmesin.
Aynen.
2-2.
Gördün mü Hüso, gördün mü?
Gördüm.
Yalan.
Nereye attı?
Şuraya.
Buraya.
Evet, oralara.
Ha. Ya.
Şeyi kapatma ha.
Koy.
Kaç oldu? 3 mü?
Oh my. Demek ki sert şut çekmek istiyorsun.
Demek ki.
Demek. Buradan çık, yüzünü patlatacağım çünkü. O telefonu elinden düşerse senden bilirim. Demek ki oradan çekilmeseydin kafan gidiyormuş. Mesela. Pazara gidersin.
Şöyle artistlikler yapma.
Mal mısın lan?
Ne dedim? Gol, gol. Oradan çekilmeseydi goldü o.
Aman gol olsun, bırak.
Bravo.
Bırak bro.
Ne dedim? Elimden telefonu düşürürüm demedim mi? Ha buraya geçsin anca buraya. Şuradan şöyle.
O zaman Mert seni gol sevinci yapamaz. İrfanım kalmaz ki.
Ben çok sert, çok şey.
Oğlum burada daha tehlikeli ya.
Asıl o. Çok tehlikeli olduğunu ben demiştim. Bak bu vuramıyor.
Ya.
Ver.
Bir kayacağım, sakatlanacağım.
İzle. Bu gol senin için. Tamam.
Uy.
Aldı gol o zaman.
Güzel gol attı.
Ben hala öndeyim. Sen ne yaşıyorsun?
Aynen aynen, çok öndesin. Uy.
Gördün? Değil mi?
Al.
Al. Gördün. Çektin mi? Oy.
Çekiyorum çekiyorum.
Bak. Ne bu ya?
Gelişine vurdum çünkü.
Bak iki fark. Ya Allah bismillah. Uş.
Uy.
Tamam ya.
Götüyle tuttum.
Sol.
Bak.
Sol ayak.
Sol ayak olsun. Tamam. Gol değil.
Bir dakika.
Of gole bak.
Uf.
Nasıl da tuttu?
Yo. O kadar da değil ya, abartma.
Aynen.
Oh my God. Ah be.
Gol.
Gol. Gol bro, yapacak bir şey yok bro.
İzle.
Ah.
Hadi ya.
Tamam.
Uy.
Gol.
Ne golü?
Gol bu arada ya.
Oğlum
Değil.
şuraya vurdu.
Neyse gördüm.
Kaç kaç? Ben öndeyim değil mi?
Ya bilmiyorum, berabere.
Berabere şu an ama.
Kaç kaç?
Berabere.
Kaç kaç?
9-9.
Oğlum ben de öyle diyecektim lan.
Al o zaman.
Sıçrayamaz oraya kadar.
Ona 9.
Al.
Bir dakika.
Tamam.
At bana.
Bir dakika.
Helal. <laughs> Ama sizden bu.
<laughs>
Tutmayı gördün mü?
Ama o kadar da abartma ya.
Evet, sen de her şeyi abartıyorsun.
Ayağımla tuttum işte. Ben de tuttum.
Çok iyi. Çok iyi tuttum oğlum.
Evet.
O kadar abartma Anıl. Her şeyi abartıyor ya.
Uy.
Tamam.
Yallah. Yallah.
Hihi.
Haydi.
Onu ne yapıyorsun? Uf.
Oğlum bak.
Ya bu niye yavaş gidiyor?
Gol. Ne? Gol.
Gol mü? Bir daha düşün.
Evet.
Bir daha düşün.
Evet. Evet.
Gol bu sefer.
Bir daha düşün.
Evet. Evet. Sus. Sen sus. Sen sus.
Oğlum kavga etmeyin. Dostluk maçı bu, kavga etmeyin. Biraz ben sıkıldım ya. Bomboş futbol oynuyorsunuz. Ben biraz şey yapacağım. Biraz daha kafamda, biraz kafamda.
Kafamı vurdum ya.
Ne oluyor birader? Oğlum ne oluyor? Bir iki saniye gittim. Bir şeyler olmuş hemen.
Sen görme.
Allah. Götünü kurtardı adam ya.
Gol.
Gol bu sefer. Gol gol.
Oh my god, Arda Güler'e bak.
Tuttum. Ya tuttum.
Oğlum bana niye atıyordun ya?
Şşt, yallah. Kalene.
Kaleci yerine geç.
Bir dakika.
Ver ver.
Kimden çıktı? Kimden çıktı?
Şu hiç kimseden çıkmadı, ver.
Al.
Korner olmuyor. Maçta. Tamam.
Bir dakika.
16'ya 16'ya 14.
Evet.
Yallah.
Poz ver. Kameraya poz ver. Kameraya poz ver.
Gül. Gül. Gül.
No. Gergin anlar. Ah. Ve gol oldu sevgili seyirciler.
Oğlum. O olmasaydı goldü.
Bana niye bu?
Hayır, gol değil de buraya çarpıyordu.
Oğlum bak buradan böyle geçti anla.
Oğlum.
Ya bak beni.
Beşikten gördün mü?
Beşlikten he beşlikten.
Bu arada ben olmasaydım kesin goldü. Şimdi ver pozunu. Şimdi ver pozunu bro.
Bro.